Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
Çanakkale İl Başkanımız Levent Gürbüz aramızda, hoş geldiniz diyorum. İstanbul'umuzun çelik bileği, İstanbul İl Başkanımız Özgür aramızda, hoş geldiniz diyorum. Komşu illerimizin kıymetli il başkanları sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Komşu iliniz Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Candan Yüceer aramızda, hoş geldiniz diyorum. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Candan Yüceer sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Çanakkale Belediye Başkanımız Muharrem Erkek aramızda, hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Candan Yüceer'e ve ben Çanakkale Belediye Başkanımızı görüyorum. O sizlerin arasında, hoş geldiniz diyorum. Sevgili dostlar, Edirne'den hep birlikte bir alalım mı? Yoklama alalım mı? Zindanlarda haksız yere tutsak edilen parti meclis üyemiz Baki Aydöner. Burada. Önceki dönem milletvekilimiz Aykut Erdoğdu. Burada. Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat. Burada. Beykoz Belediye Başkanımız Alaaddin Köseler. Burada. Şişli Belediye Başkanımız Resul Emrah Şahan. Burada. Beylikdüzü Beylikdüzü Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık. Burada. Büyükçekmece Belediye Başkanımız Hasan Akgün. Burada. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız Hakan Bahçetepe. Burada. Avcılar Belediye Başkanımız Utku Caner Çaykara. Burada. Şile Belediye Başkanımız Özgür Kabadayı. Burada. Beyoğlu Belediye Başkanımız İnan Güney. Burada. Bayrampaşa Belediye Başkanımız Hasan Mutlu. Burada. Ceyhan Belediye Başkanımız Kadir Aydar. Burada. Seyhan Belediye Başkanımız Oya Tekin. Burada. Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar. Burada. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek. Burada. Peki Edirne'nin yiğit insanları, Cumhurbaşkanı adayımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu. Her şey, her şey.
Olacak.